Film ortaya çıktı. Bir kere bana gelmişti, bir kere dışarıda oturmuştuk, bir de Kars'ta görüşmüştük. Ben onu, onun beni sevdiğinden daha çok seviyorum. Çünkü ben onu bir de hani bu sinema, oyunculuk falan meselesi yüzünden değil, burada paylaşmak istemediğim, paylaşmamı o da istemezdi. Bazı yanlarını biliyorum. Çok insanca, çok delikanlı yanlarını biliyorum. Bu ülkede kimsenin kimseye yapmayacağı şeyleri yaptığını biliyorum filan. Benim şeyim ondan geliyor biraz. Biraz herkesin peşinde koştuğu, herkesin sahip olmak için nelerini feda edebileceği şeyleri, en başta yakışıklılığını dan başlayıp ününü, şununu, bununu hiç iplemeyip içinden ne geliyorsa, doğru yanlış bu kimseyi ilgilendirmez. Yani topuğunu sıkan kendi topuğuna sıkar. Acısını da kendisi yaşar. Bu kimsenin kimseyi alakadar etmeyecek bir şey. Bunu biliyorum. Bu bizim ülkemizde çok rastlanan bir şey değil. Hiç ölmeyecek gibi yaşananların dünyasında ya hayat bilgisinin, yaşam düşüncesinin dünyaya kazık çakmak gibi bir hal aldığı bir dünyada adamın alkolle ilişkisi bile böyle yani. Ben tırnak içinde hak da veriyorum. Yani ölümün ve zamanın olduğu bir dünyada ölüm ve zaman olmasaydı bir şeyler diyebilirdim ama ölümün ve zamanın olduğu bir dünyada herkesin her şekilde davranmaya, kafasına bile sıkmaya hakkı var. Bu mantıksız da değil, şey dışı da değil. Yani.